Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle bir Balkan lezzeti olan mişoriz tarifini paylaşacağım. Malzemelerimiz 1,5 su bardağı pirinç. Ben pirincimi yaklaşık yarım saat kadar sıcak suda beklettim ve sonra güzelce yıkayıp süzdürdüm. Bir orta boy ince doğranmış soğanımız, sıvı yağımız, tereyağımız ve bir bardak kadar rendelenmiş domatesimiz, yaklaşık 2,5 bardağa yakın tavuk suyumuz ve de haşlanmış tavuğumuz var. Tavuğunuzu nasıl seviyorsanız o şekilde kullanabilirsiniz. Şimdi yapımına başlayalım hep birlikte. Evet arkadaşlar, tenceremi ocağıma aldım. Sıvı yağımı ve tereyağımı ekliyorum. Yağım kızmaya başladı ve soğanlarımı ekliyorum. Soğanlarımı güzelce kavuruyorum. Soğanlarım kavruldu. Çok fazla öldürmüyorum çünkü pirinçle de biraz kavrulacak. Pirincimi ekliyorum içerisine. Pirincimi kavururken içerisine tuzumu atacağım. Pirincin kırılmaması için. Pirinçlerim de kavruldu ve içerisine domates suyumu ekliyorum. Biraz da domatesimi kavuracağım. Evet, domateslerim de kavruldu. Şimdi ocağımın altını kapatıyorum ve kavrulan pirincimi bir borcamın içerisine alıyorum. Pirincimi borcamın içerisine koydum ve düzelttim. Şimdi üzerine tavuk suyunu koyacağım.
Biraz tavuk suyu gözüme az geldi. Bir yarım bardak daha tavuk suyu ekleyeceğim. Biraz daha tavuk suyu ekliyorum. Şimdi üzerine tavuklarımı yerleştireceğim. Ben bütün tavuk haşlamıştım dediğim gibi. Parçalara ayırdım onu. Ve yemeğimi önceden 180 derece ısıtılmış fırına vereceğim. Yemeğimi fırına verdim. Gördüğünüz gibi üzerine herhangi bir şeyle örtmüyorum. Pirinçler tamamen suyu çekince kapatacağım. Mişorizimiz pişti. Gördüğünüz gibi tüm suyunu çekti. Şimdi tabağımıza alabiliriz. Afiyet olsun.